Dünyamızda bu kadar berbat durumlar varken ne zaman kurtulacak, ne zaman düzelecek derseniz, Afrikalı anne oğlum o tabağındaki yemek bitecek demediği sürece bu düzen değişmeyecek, böyle gidecek. Erkekler tuvaletine seni seviyorum Sibel diye yazan bir karakter, Sibel'in erkekler tuvaletine girmeyeceğini algılamıyorsa bu ülkede olup biteni algılayabilir mi? İsviçreli bilim adamları iktidara oy verip de muhalefetten hesap soran canlı türünü arıyorlar. O da bizim ülkemizde mevcut. Çok garip. Ya arkadaş, verdiğin parti belli, aldığı oy oranı belli. Tenkit edilmesi gereken biri varsa o da o. Bu ülke niye Norveç olamıyor demiyoruz da Allah'a çok şükür Somali'den daha iyiyiz. Bu bir kıyaslama ya. Ben hayatımda hiç bu kadar küçüldüğümüzü zannetmiyorum. Kimler geldi, kimler geçti. Din elden gidiyor fetvasıyla bir sürü şeyler söyledi. Ya kardeşim, peygamberler gitti, din elden gitti mi? Halifeler gitti, din elden gitti mi? Evliyalar, enbiyalar gitti ya. Din elden gitti mi? Kimliklerimize dini İslam'dır ibaresini yazan bu adam gitti, din elden gitti mi? Ama şimdi korkuları din elden gidiyor. İstismar budur. Bunun altından beslenmedir.